MasterChef'ten herkese merhabalar.
Şef Bayberk'ten herkese merhabalar.
Evet arkadaşlar, taklitlere inanmıyoruz. Tabelamın olmadığı yerden ben değilimdir. <laughs> Şef Arem'den herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün e, çok eğlenceli bir o kadar da keyifli bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz be?
Bugün acı çekeceğiz ama çok güzel yemekler çıkacak. Ben inanıyorum.
Evet.
Niye acı çekiyoruz?
Çünkü benim yanımda yemek yapmak acı demek.
İlk önce, ilk önce konsepti anlatmamız lazım izleyicilere.
Ya ya. <laughs>
Biraz konseptten bahseder misin?
Konsept şöyle, bugün üçümüz de yemek yapacağız. elli, yüz, yüz elli T L'lik alışverişten sonra kendi ürünlerimizle yemek yapmaya çalışacağız.
Evet.
Burada bir tane öküz gibi fanusumuz var.
Ve kazanan bin beş yüz T L para ödülü var.
Bunu da kim veriyor? Bunu da kaybeden iki kişi veriyor. Yani diyelim ki
Yani
yedi yüz elli yedi yüz elli.
ben kazandım. Berk ve Gülşah'tan yedi yüz elli yedi yüz elli para alacağım.
Ben Vahap Bey'den burs alacağım bunun için.
Yani. <laughs> Evet.
o zaman kura çekimiyle
<laughs> Hayır,
Evet.
devam mı?
onu sallayın önce.
İlk önce sallıyorum şöyle. Oh, nasibinizde ne varsa inşallah çıkmaz.
O zaman hepimiz aynı anda açalım bu arada.
Evet, hepiniz aynı anda açalım.
Evet, tamam. Sen çek.
Sen şundan gözünü çek artık.
Sen o çekmeyecek ki zaten.
Hadi çek. Çek.
Sen de gözünü çek artık ve çek.
He.
Aynen.
Vallahi bak ben çok adaletli kızım, karıştırıp çekiyorum, tamam mı? Ne gelirse.
Çek hadi çek.
Allah, çok korkuyorum.
Gitti yüz elli milyon.
Emin misin?
<laughs> Berk bakma kağıtlara.
Tamam, ben bakmam. Ne, ne yapsın çek.
Aldım. Bir, iki,
İki, üç.
Ka- kamerayı açalım, biz bakmayalım.
da yüz lira da bana geldi.
Abi ya. <laughs>
Gülşah'ın şansı olmadığı için Berk'in de ihtimali azaldı.
Bir şey söylemek istiyorum.
Daha güzel oldu. Ben bin beş yüz lira kârdayım diye düşünüyorum.
Bunu elli lirayla kazanırsam bana iki bin beş yüz lira versinler.
Niye abi? Niye abi?
Niye?
Ha ben de kazanabilirdim.
Kazan, elli liralık yap, salata yap.
Şansına. Ben kağıdı ben çekmedim bak. Görüyorsunuz. yüz lira geldi ve bu yüz lirayla Şah'a kaldıracağım.
Ben de bakmadım ve adaletçi oldum o yüzden.
Şah'a gidelim ve
Market
Alışverişe.
alışverişimizi yapalım.
alışverişimizi yapalım.
Haydi görüşürüz.
Allah'ım çok sevindim.
Evet arkadaşlar, markete geldik şimdi. İçeriye gireceğiz. Ee, içeride beş dakikalık bir süremiz var. Bu beş dakika içerisinde herkes alışverişini yapmaya tamamlayacak. Ee, büyük bir markete geldik. Bu da bize bir telaş yaratsın diye.
Gülşah rahat rahat alışverişini yapsın. Gülşah'a yollayacağız. Sonra ben Arem'e yollayacağım.
Evet.
Sonra en stresli, en güzel alışverişi de ben yapacağım. Göreceksin.
Rahat rahat dediği alışverişin de beş dakikamız var.
Ona kararı sonra veririz. Evet.
Ama yüz elli liram var.
Ee, Gülşah beş dakika başlatıyorum. Bu beş dakikanın sonunda kasanın önünde olman lazım. Hepimiz için kural aynı. Kronometre başlattığım gibi koşabilirsin. Ve başladı.
beş dakikada ben su alamam ya.
Hadi git git.
Yemin ederim çok stres oluyor. Hiçbir şey bulamıyorum ki.
Şimdiden
Soğan.
elli saniyesi oldu.
Ee, burada tek tek ürün yok mu? Ee, ben hiçbir şey alamıyorum şu an. Her şeyi unuttum. Bu stresi özlemişim ama. Tamam neyse, soğan aldık, gidelim buradan. Heh, taze soğan alayım. Biberiye alayım. Domatesleri. Heh, yeşil biber. Aha, kasap. Sıra ver. Ben şimdi nasıl beş dakika içinde alayım? Bu insanlara ne diyeceğim?
Şimdiden iki buçuk dakika oldu.
Yoğurt nerede ya? Hayvan gibi markete geldik, beş dakika diyorlar. Ben nereden bulayım yoğurdu burada ya? Pardon. Yoğurt nerede?
Takip edelim.
Orada mı? Tamam. Süzme yoğurt. Aldım. Galeta unu, galeta unu. Oha, bunu mu alayım? Bu alınmaz ki, bu da alınmaz. Bunlar çok... Heh.
Bunu alayım. Pastırmayı kendim için aldım. Sabah sucuklu yumurta yapacağım. Teşekkürler, sağ olun. Çok yoruldum bakın. Emek bu emek. Allah, arabayı tutamıyorum ki. Heh. Park edeyim, kendime de yer bulayım. Heh. Para artarsa kendime keyif için aldıklarımı en son ödeyeyim. Evet, kasadayız. Şimdi ödeme zamanı. Vahap amcanın sponsorluğunda ödüyoruz tabii ki de. yüz elli lira hakkım vardı. Umarım yüz elli lirayı geçmemişimdir. Geçtiysem kişisel bakımları geri çıkartırım zaten. Poşet, poşet, poşet. Ha, poşetleyeceğim. Kişisel bakımı en son çekelim. Önce bir toptan alayım ben. Soğanım. Canım soğanım. Kişisel bakım şu, onları da alabilirim. Param yetiyor. <laughs> Tamam mı? Kaç Y T L? yüz yetmiş dokuz mu? Ay şunu çıkartalım mı? Ya da bunu bunu. O ne ya öyle, ne kadar da çok. Tamam şey, sekiz lira borcum olsun. Da sekiz buçuk lira nakit ödeyeceğim şimdi gidince. yüz elli liraydı hakkım. Niye o kadar çok tuttu ya? Berk hiçbir şey alamaz. <laughs> Yemin ederim elli liraya Berk hiçbir şey alamayacak. <laughs> Teşekkürler. Faturamız mı bu da? Evet. Tamam. Allah. Berk'in elli liraya hiçbir şey alacağını düşünmüyorum. Berk, sana acı bir haberim var.
Ne yaptın?
Şurası yüz elli sekiz küsür tuttu. on lirayı candan <laughs> borç aldım.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Ama kendi kişisel malzemem. Yemek değil.
Hayır, biz iptal edeceğiz.
<laughs> Hayır.
Bir ürünü iptal edeceğiz. Berk çektiğin bir ürünü iptal ediyoruz kardeşim.
Hayır. Hayır. Ya hayır.
Hayır.
Aynen.
Öyle öyle öyle. Çek, çek bir tane çek.
Ya hayır. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Bir tane çek. Bir tane.
<laughs>
Biberi.
Rosmarin çıktı.
Kullanmayacaktım ki. <laughs> Çok şanslıyım.
Ne kadar bunun fiyatı? sekiz lira değilsin.
Ya buradan ben pastırmayı bulamaz
Döverim.
Fiyat,
mıydım?
sekiz lira.
fiyatına bak.
Kıymayı bulamaz mıydım? Ya biraz da seviniyor garibim ya.
Bir
Fiyatına bak.
Buna bin lira ver, benden güzel yemek yine yapamayacak.
şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
İçeriden elli liraya hiçbir şey alamazsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Berk güle güle.
Lan bırak bırak.
Bırak gitsin.
Evet arkadaşlar, Gülşah yüz elli liralık alışverişini yüz elli sekiz lira yaparak kendine cilt bakım malzemeleri almış. Ama biz bir tane e, ürününü iptal ettik. Bunu da Berk seçti.
Biberiyesi yok artık. O çok da önemli değil onun için
Çok çok
Çok da
zaten.
üzülüyorum.
önemli.
Biberiyesiz ben nasıl yemek çıkartacağım?
Ya var ya, versen de gittin en gereksizini seçti. Kıymayı gördüğün halde gidip de kıymayı seçmedin kanka.
Şimdi Arem giriyor. Arem'in yüz lirası var.
Kıyamıyor. <laughs>
yüz liraya nasıl yapacak? Bakalım. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir, başla.
Hazır mısınız? beş dakika.
Neredeyse trafik kazası yapıyorduk. <laughs> Oğlum bunlar çok pahalı lan, yüz liraya ne alacağız? Abi ıspanak nerede? Ispanak var mı? Ispanak. Nerede? Abi ben hemen bir tane bağlayayım yeter. Hemen sana zahmet. Sen oradan tart, ben başka malzememi alayım. Biber almayacağım. Biber yok, biber yok, biber yok, biber yok. Biber yok, ne alacağız oğlum? Hiçbir şey gelmiyor ki o paraya. Çentik mantarı alayım. Mantar aldım. Oğlum yüz otuz iki milyon kuş konmaz lan. Hemen kasaba gidiyoruz. Kolay gelsin. Ustacığım bir parça küşleme alabilir miyim varsa? Küşleme yok. Ne, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Çok zaman kaybı olur diyorsun. Bir zaman bir parça lokum alabilir miyim? Antrikot mu vereceksin? Ben kuzu istiyorum. Kuzu külbastı da olabilir aslında da. İçeriye girelim ne var? Abi şimdi insanlar bakıyor MasterChef'teyken böyle bir sıkıntımız yoktu ki. Bir tane krema alayım. Hadi gidelim.
Param kalacak gibi hissediyorum. Param kalırsa bir tane dondurma da almak istiyorum. Canım çok çekti. An külbastı aldık. Bunu ara aldık. Olmaz aldık. Ceviz paramız cevize yetecek mi acaba? Kapya biberi almadım. Kapya biberi almam lazım. Tekrardan geri döneceğiz. Kaç dakikamız kaldı? İki buçuk dakikamız var. Bunu da aldık mı? Tamamdır. Her şeyimizi aldık. Haydi çıkalım. Dondurmamı da aldım. Kafadan hesap ettim. Fazla kalırsa alırız. Kalmazsa geri bırakırız. Ne olacak? Gülşah gibi yanlış yapmayacağız yani. Kolay gelsin. Ispanak aldım. Ne kadar tutuyor? Tek tek söyleyebilir miyiz? üç otuz beş. Benim çok param kalacak herhalde.
elli dokuz doksan dokuz.
elli dokuz lira mı bu? Bunu iptal ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar elli dokuz milyon kuşkonmazımız tutuyor. Bir daha okutabilir miyiz? Ne kadar olduğuna bakalım kasada.
Tabii bakalım.
yüz yirmi lira yapıyor.
doksan dokuz.
yüz yirmi lira yapıyor. Onun için bunu geri bırakıyoruz. Özür diliyoruz sizden de.
Gidiyoruz.
Aynen. Teşekkür ediyoruz. Şöyle karttan verelim.
elli dokuz lira yetmiş sekiz kuruş.
Abi ben altmış liralık alışveriş yaptım. yüz liralık şeyim varken. Ne yapacağız şimdi? Abi sırf kuşkonmaz yüzünden altmış liralık alışveriş yaptım ya. kırk liram boşu boşuna yandı gitti. Ne oldu? kırk lira gitti bakalım. Görüyorsunuz altmış lira yirmi sekiz kuruş. Benim burada yüz liralık hakkım varken altmış lira yirmi sekiz kuruş ve kendime dondurma aldığım halde. Ama en iyisini yapacağıma hala inanıyorum. Ben dedim ki eksiğim olacak ama şey fazla mı olacak dedim. Eksiğim oldu. kırk lira kaldı.
Afiyet olsun Arem Bey.
Kanka nasıl geçti?
Kanka yüz liralık alış yüz liralık alışveriş hakkım var, altmış liralık yaptım.
Mungu! Dondurma atacağım diyor.
Çok iyi.
Bu senin vizyonsuzluğun. Benlik bir şey yok yani.
Peki ben nasıl yüz elli
Ben yine
Ama kanka
lirayı bitirdim?
yüz liralık sayarım valla. Ben bilmem, altmış liraya yaptım ben de falan muhabbetine girme ya.
hayır abi, şimdi ben kuşkonmaz aldım. Kim?
Kuşkonmaz hayatında kaç kere yaptın sen ya?
Her sabah <laughs> yer onu.
Aa! Oğlum biz Diyarbakır'da her sabah kuşkonmaz yapıyoruz. Yumurta yapıyoruz lan, sen ne konuşuyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi benim sıram elli liralık en güzel alışverişi nasıl yapılır?
Evet sayıyorum.
Bunu göstereceğim ve yerden elli kuruş buldum. Bu da Allah'ın takdiri. elli buçuk liralık alışveriş yapacağım.
Öyle bir şey yok abi.
İzin verdik mi?
Öyle bir şey yok. O elli kuruş benim karım.
elli lira. Buçuk yok. <laughs>
Benim
Kârım. Sen kırk lira kâr yaptın işte. <laughs>
Biz ben sayıyorum, sen gidiyorsun.
Tamam.
üç, iki, bir. Bitmedi ki.
<laughs> Girdim işte. Baba bas. Onlar yavaştı, ben değilim. Evet. Lahana. Neden lahana? Çünkü benim param yok. Ama bir vejetaryen yemek yapacağım bugün. Limon alalım. Aa! Bacağımı vurdum. Bir şey olmaz ya. Bir buçuk iyi gidiyoruz. Poşet kaldı orada. Abi havuç nerede? Havuç, havuç, havuç.
Havuç burada burada hemen burada.
O çok küçük yok mu? Bir iki tane alacağım.
İki tane mi?
Param yok. Vallahi yok. Hadi koş koş koş. Bak süre de var. Kaç para bu? Bir iki tane verebiliyorsun değil mi?
Verebiliriz.
Tamam, poşeti aldım. İki yeter. <laughs> Sen harikasın ya. Devam.
Tereyağı bana çok. Margarin alalım. Margarin normalde hiç sevmem de. Baksana paralara bak. Yuh, bu da çok. Ha, bunlar iyi. En küçüğü bu. Vesaire. dört doksan beş mi diyor? dört yetmiş. Sana. Sana'yı tercih edin. Ama şu tereyağından şaşmayın. Çok zararlı. <laughs> Gözüm var ya. Salça hangisi? Bu salça mı? Değil ki. on lira diyor. En kötü alamayacağız salçayı. Bak kaç dakika? Benden iyi alışveriş yapan yoktur. Rahat. Aa bak iyi ki buraya gelmişiz. Çünkü bir şey unutmuştum. Siyez bulguru alacağız. Veya bu neymiş? Firik bulguru. Firik pahalıdır. Siyez nerede? Heh burada. Oha. Küçük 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 ha. Oha. Benim o kadar param yok ki. yirmi liraymış. O, bu da on lira. Geçmiş olsun yani. Birkaç bir şey alamayacağız ama önemli olan denemekti. Kaç dakika? Bitti mi süre? Burada şey gördük abi, domatesli bulgur bir de vegan. Bizim olayımız bu ya. Burada bir farklılık. elli liraya farklılık nasıl yapılır? Şimdi kasaya gidiyoruz. Merhabalar. Şimdi başlıca alacaklarımız öncelik. Lahana net. Bu mecburi. Bu da çok önemli. Bayağı da önemli şeyim varmış. Bunları koyalım. Domatesli aldık ya. Domates salçası olmasa da olur. O yüzden hadi bakalım. Lahana bu kaç para diyor? Kim?
on lira kırk yedi kuruş.
Tamam, onu mecburi alacağız zaten. Şunu da iki tane avuç, o para değildir.
İki tane havuç var.
Veya sizden olsun uygunsa.
iki lira on üç kuruş.
Tamam, bir tane istiyorum sadece.
İki tanesi.
Aa, daha on liram var. Limon da alalım. O zaman onu da aldık o zaman. Bir tane de salça geçelim.
yedi lira doksan dokuz.
Ya oluyorsa elli liralık bütçem var.
Anladım. iki doksan dört.
Ne diyorsun?
Toplam elli bir seksen beş.
elli liraya düz bağlayalım. Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Poşet de sizden <laughs> oluyor bu arada. <laughs> elli liraya şov yaptım, farkında mısınız? Tabii hanımefendinin de sayesinde birazcık şovum.
Olacak kredi kartı.
Kredi kartı. O da nakit değil. <laughs> Her türlü baskı. Tatlı dilin, güler yüzün. Bak pazarlık yaptık. elli liraya ben bu işi fixledim.
Oha
Hocam bu ne?
Adam beyaz lahana almış.
sen bunu elli liraya mı aldın?
Evet bak.
Abi şuna bakar mısın ben?
Tabii ki hanımefendiye de teşekkür ederiz.
Benimki yüz elli lira.
Abi ben bunu kaldıramıyorum şu an. Bunu tartmamız lazım terazide. Yargı dağıtacak yargı
<laughs>
Ne yapacağım? Ne yapacağız?
dağıtacak.
Salata mı yapacağım?
Ha, istediğim her şeyi de aldım biliyor musun? Hadi gidelim.
Gidelim hadi.
Salça almış, limon almış.
Moralim çok bozuldu hadi.
Hazır mısın Arem abi?
Hazırız.
Hazırım.
Hazır mısın abla?
üç.
üç, iki, bir, başla.
Usta yardım etmek yok. Hayır.
Evet, şimdi ne yaptığımdan biraz bahsedeyim size. Külbastı aldım. Külbastı bulabildim orada. Küşleme istedim. Aslında küşlemeden bir şey yapmak istiyordum. Kuzu etinden. Yani etin dışında bir şey yapmak istemiyordum açıkçası. Bakalım bulduğum malzemelerden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaman kısıtlı, otuz dakika heyecan var. Ama yani arkadaşların şansı olduğunu düşünmüyorum. Berk ne yapacağına bağlı. Gülşah elli milyonla cilt malzemeleri almış. Sağlık olsun diyoruz. Heyecan yüksek. İnandık, kazanacağız.
Tekrar MasterChef'te gibiyim şu anda. Fantastik, atomlu fantastik köfte topları. Gerçekten ben geçeceğimi düşünüyorum çünkü hepsinden daha elim lezzetli ve burada ustalar kesinlikle el lezzetine oy verecekler biliyorum. O yüzden arkadaşlar boşuna yarışmasınlar. Bugün kazanan ben olacağım.
Çok güzel hissediyorum. Bugün şov var ya. Bunların yanında zaten <laughs> şov yapmamak da zor. Bir lahana kebap yapacağım baba. Bak.
Bu biraz büyük oldu. Daha küçüğünü yapacağım ama fena bir şey olacak biliyor musun? Fena.
İyi gidiyor, nasıl gitsin? Arkadaşlara baksana, yumurta getirmemiş, yumurta kullanacağım diyor.
İyi de bir şey söyleyeceğim.
Yanıyor, tavan yanıyor. Yansa bir şey olmaz, bir daha kullanamazsın. Malzemen yok çünkü.
Vallahi haksız rekabet yapmaya çalışıyorlar ama ben buradayım. Kontrol bende.
Hayır, buradan tereyağı kullanmaya çalışıyor. Ben yumurta kullanınca sorun oluyor.
Benim benim sana yağım var.
Kaşığı bana verir misin?
Al abi kendin al, bana ne ya, niye vereyim sana ya?
Ya niye onunkini karıştırıyorsun da benimkini?
Kaç dakikamız kaldı? Yarım saat bittikten sonra bitiyor abi. Yanıyor. Yandı Berk, yansın.
on yedi dakika.
Son on yedi dakika. Ben etimi ızgarama atayım abi. Ateş yaptınız mı?
Köfte köfte olalı böyle eziyet çekmedi.
Yanıyor, ellerim yanıyor ve dalga geçme. Ne eziyet, sen yiyince göreceksin.
Bir ot kavurma yaptım şimdi. Onu soğuttum şimdi. on iki teknikte yemek yapacağım. yirmi dört teknikte patates püresi yapmayı düşünüyorum. elli teknikte yemek yapacağız bugün. İnşallah Berk'in şansı yok abi. Mutfağın acemilisiler. Bakalım. Berk de elli, elli bir milyonluk alışveriş yapmış, pazarlığa girmiş. Yani bilmiyorum, şansları yok onların ya. Hiç şansı yok. Hiç.
Şu an lahana çorbam. Bak. Görüyor musun kalite? Kalite şu an lezzetleniyor.
Şimdi patateslerimi haşladım. Onları soyacağım. Patateslerimi soyduktan sonra bundan bir püre yapacağım. Etimin yanına garnir diye. Etimi ızgaraya atıyorum şimdi. Etimi izleyeceğim ve bitireceğim işimi Allah'ın izniyle. Bak demir şeye tuz attı. Ne?
O da e, ağzına attı zaten. Bak. Ne var ya, nereden aldın da yaptın bak.
Patatesi haşladım burada ben. Patatesimi soğuk şimdi.
Hadi canım.
Senin gibi öyle konuşmadık biz. İş yaptık iş.
Bir de karıştırıyorum ama buna.
Abi benim etim hazır, hadi. Tabaklamaya başlayalım ben. Abi bunlar ne ya? Bunu nereden aldın sen?
Şimdi yaptım.
yüz elli milyona bunları mı aldın sen?
Evet.
Aldın mı?
Evet. Aha ya.
Aldı aldı.
Aldın mı? Tamam o zaman.
Son beş dakika.
Son beş dakikaysa kazanmaya.
Son beş dakika mı? Son beş dakika mı? Son beş dakika mı gerçekten? <laughs> Benim bitmek üzere.
Tamam, son beş dakika ben yetişirim ya, bir sıkıntı yok. Benim her şeyim okey.
Son beş dakika.
Son beş dakika demek kazanmaya beş dakika var demek. Bak ekşili pilav böylesi dünyada yok. Kastamonu'ya git yiyemezsin. Biz gittik yiyemedik.
Benim henüz bir tabağım yok. Tabaklarımın gelmesini bekliyorum. İşte geldi tabaklarım da burada.
Vallahi tabak oluyor. Lahana kebabımız böyle şişten çıkarıldı. Tam böyle lokum kıvamında. Bir eti düşünün. Onu şişten çıkarıyorsun lokum gibi. Aynen öyle. Burada ekşili pilavım hazır. Şişte bir tane havucum var. Bu biraz yanık olacak böyle. Tadını verecek, anladın mı? Yanık havuç bu. Fena bir tabak yap. Seyirci yorumları çok efsanevi gidiyor. Harika bir şey olmadı. Bir tane de havucum kaldı şimdi oraya koyacağım. Sonra final bomb. Bitti. Bunlar da işte yemek yapıyorum. Biz sanat yapıyoruz. Onlar yemek yapsın, biz sanatta devam.
Oğlum ne yemeği?
Kanka bak şuraya bir et koysan yemek olacak. Bu ne?
Olur mu abi? Bunun tadı önemli. Önemli olan böyle doyurucu değil. Biz gastro çalışıyoruz. Minimalistik. Öyle artistik yapma bana. Vay be. Oğlum o ne lan? <laughs>
Önce hepiniz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bu tabağıma her teşekkür ederiz.
Sizler de hoş geldiniz.
Bu tabağıma her şeyden önce sevgimi kattım fazlasıyla.
Evet.
Atomlu fantastik köfte topları yaptım. Geçen sene şeflerime sunamadığım bir tabaktı. İçimde kalmıştı. Şimdiki şeflerime sunmak istedim. Yoğurdumda süzme yoğurt, labne, yer fıstığı ve cevizden güzel bir alt sos hazırladım. Tereyağında pastırma kızarttım. Onun üstüne mantarlı, biberli ve soğanlı değişik bir köfte kızarttım ve en son atom biberden tereyağlı bir sos yapıp üzerine ekledim. Afiyet olsun.
Öncelikle teşekkür ederiz. Ee, bugün tabii altı Mart bin dokuz yüz otuzda Ulu Önder Atatürk'ün hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel kentidir dediği noktadan Antalya için marka bir değer olan et işinde gerçekten sektörde fark yaratmış sevgili Vahap Usta'nın mekanındayız.
Teşekkürler, sağ olun.
Bravo!
Bir kere her şeyden önce, her şeyden önce teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
MasterChef'te binlerce, on binlerce kişinin arasından sıyrılıp büyük başarılara imza atmış böyle güzel insanlarla birlikte biz de bu tatları birlikte tadıyor olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederiz. Usta, bu işin duayeni olarak lütfen önce siz başlayın.
Teşekkür ederim. İbrahim abi lütfen.
Şöyle birer tane herkes. Evet. Sanırım yoğurdun içinde biraz sarımsak da var.
Bak, ben
Yok.
Sarımsak tabii ayrı bir
de kullandım.
Sen hardal da
nefaset katmış, tat vermiş.
Tat vermiş.
Teşekkür ederim. Evet, tabağı alabiliriz.
Türkiye'de kullanılıyor.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sevgili Arem'in tabağını alalım şimdi, Arem Şef'in.
Evet İbrahim Bey şöyle güzel.
Evet, tabakta neler var?
İbrahim Bey şöyle anlatayım size tabağımı. Biraz daha çok e, şöyle çalışmak istedim. Aslında malzemeleri alamadık tam. Ben biraz e, kasanın oradayken sıkıntı yaşadım.
Kullanamayacağım.
Onu da izlerken göreceksiniz. Bir patates püresi yaptım, bunu tütsüledim ben. Üstüne bir et koymak istedim bütünleyici olsun diye. Ispanaktan bir kavurma yapıp cevizle süsledim. E, bu tarafta kremadan bir sos yaptım. Renk vermesi için Kaliforniya biberi kullandım. Kaliforniya biberinden yaptığım sosu da yanına çektim.
Aslında bir tarafta Akdeniz esintileri e, ile diğer tarafta etin birleşimi olmuş.
Evet. Evet.
Diğer tarafta boşluk mevcut.
Bakalım usta lütfen.
Diğer tarafta Arem'in kalbi kadar boş.
Ne abi ne var? Ben de merak ettim.
Evet.
Bir tane perde pilav oldu. Onu sonra evlenmek.
Çok farklı öğeleri bir arada kullanmışız.
Evet.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun İbrahim Bey.
Evet, Berk gel istersen sen de.
Aynen.
Evet.
Sen tabağını kısaca anlatır mısın?
Şimdi arkadaşlar bugün yemek yaptı. Ben burada sanat yaptım. Burada bir tane lahana kebap var. Burada vejetaryen bir tabak ama siz et tadını alacaksınız. Burada bir tane közden havuç yaptım ve Kastamonu yöresine ait ekşili pilav, yoğurtlu bir pilav. Çok güzeldir. Yanında da sumakla böyle tatlandırdım. Afiyet olsun.
Çok enteresan. Usta şöyle her birinden azar azar tadına bakalım. Evet. Lahananın e, normal yemek kültüründeki sonucu mu böyle yoksa pişmemiş gibi biraz biraz hafif bir sertlik var.
Pişirememiş.
Bu lahananın hafif sertliği zaten mevcut. Olması gerekir.
Yani pişirememiş. <laughs> Daha da yumuşak olur.
Teşekkür ederiz. Biz şefler kendi aramızda bir değerlendirelim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Bizi dışarı alın İbrahim Bey.
Sonucu size, evet sizi bir dışarı alalım. Sonra sonucu size bildirelim lütfen.
Şey, bu arada hepiniz çok yakışıklı. Maşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Harikasınız, çok şıksınız.
Ne yapıyorsunuz?
Puanlama yaparken sadece lezzeti değil tabağın sunumuna da bakarsınız diye düşünüyorum.
Ben çabuk bunu çekiyorum. Ya.
Burada tabii ben İki tabak arasında gidip geldim. Birisi Arem, diğeri de hanımefendinin Gülşah.
Arem,
Gülşah'ın tabağı arasında.
Gülşah. Gülşah.
Evet.
Doğru.
Sevgili Berk'in tabağında biraz özellikle sertlik ve hani evet ekşime, biraz ekşime tadı bırakıyor.
Ekşime tadı var. Biraz da biraz da biraz da yanmış yanmıştı.
Evet, biraz da yanmıştı tabii. Değerlendirmemiz gereken tabaklar bence Arem'le Gülşah'ın tabağı.
Gülşah'ın tabağı.
Ee, ben de Gülşah diyorum birinci tabak olarak, Arem ikinci tabak.
Ben de Gülşah diyorum birinci tabak olarak, ikinci tabak Arem.
Birinci tabak olarak Gülşah, ikinci tabak Arem, üçüncü tabakta Berk.
Valla ben birinci tabak Arem'i diyorum. İkinci tabak Gülşah. Berk'in üçüncü tabak olduğunu.
Ben de Gülşah misafir olduğu için <laughs> birinci
Ama yok şimdi misafir değil ama şimdi biz tabağı değerlendirmekte olsun.
Yok. Vahap o misafire bakma sen. Şimdi eğer
Biz tabak değerlendirmeliyiz.
Lezzet olarak ne düşünüyorsun?
şimdi lezzet olarak, e, misal olarak düşünme.
Lezzet olarak ben e, düşünüyorum.
Aslında iki tabak da birbiriyle yarışacak
birbiriyle yarışacak
Aynı lezzette diyor.
kalitede gerçekten e, çok güzel tabaklardı.
kalitede tabaklar, evet.
Sadece Gülşah'ın tabağındaki bir çıt fark, o özellikle sarım, sarım sarımsağın
İçindeki sos ve sarımsak.
Sarımsaklı yoğurt.
soslu bir şekilde
Evet, evet.
Evet, sadece.
etle bütünleşmesi gerçekten çok güzel bir damak tadı ve nefaset bıraktı bizim damağımızda. O bana çok farklı geldi. Yoksa Arem'le yani çok kararsız kaldım ben de ikisinin tabağı içerisinde, bizim için de çok yakın.
Çok yakın birbirine tat olarak, lezzet olarak.
Evet, yarışmacılarımızı içeri alalım lütfen. Sonucu açıklamak üzere. Evet, buyurun arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, sonucu belirlemekte oldukça zorlandığımız bir yarışma oldu. Üç tabakta birbirinden güzel, e, damakta gerçekten çok hoş tatlar bırakan tabaklardı. Ama tabii bir tane birinci var, bir tane birinci açıklamak zorundayız. MasterChef'e, Antalya MasterChef'e, Vahap Usta'nın MasterChef'ine veda eden e, üçüncü kişiyi açıklamak istiyorum. Berk sensin.
MasterChef'te de olduğu gibi burada da haksızlık devam ediyor. Antalya MasterChef'te de hiçbir şey değişmemiş.
Bunun tabii e, kısaca nedenini de açıklamak istiyorum.
Haksızlık değil.
Lütfen.
Özellikle o yapraktaki biraz sertlik ve hafif bir is tadı damakta bıraktı.
Evet,
E,
Yanmışlık tadı var.
istediğim şeyler de onlar.
biraz yanmışlık tadı. Yani bizim bizim e, damakta tabii çok hoş bir esinti bırakmadı.
Sizin takdiriniz efendim.
Aslında güzel bir tabaktı. Sunum itibariyle, dizayn itibariyle gerçekten çok güzel bir tabaktı. O yüzden teşekkür O yüzden teşekkür ediyoruz.
Ben öyle yaptım.
İki tabak arasında çok zorlandık. Tabakta gerçekten birbirinden güzel, içerisinde çok emek olan, damakta çok az bırakan tabaklardı. Ama her akşam da bir birincisi var. O yüzden bu akşam günün birincisi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Antalya'ya gelip bizlerle birlikte olduğu için sevgili damakta bıraktığı tat çok e, özeldi bizim için, güzeldi gerçekten. Çok keyif dolu bir yemek yedik hep birlikte. Keyif dolu bir e, yemek tadımı yaptık. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Bizlerle birlikte olduğunuz için
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
hepinize
Ay çok güzel.
ederim.
Böyle bir yanıksı bir tat ama çok böyle bir yanıksı.
Damak zevki kanka.
Yani o sen o şeyi vermeye kalkmışsın ama.
Benim Türk halkı, Türk halkı beni anlamıyor arkadaşlar. <laughs> Türk halkı tabak sunumu nedir? Nasıl tabak sunumu? Bunları bilmiyor. Ne yapıyor? Bir tane köfte yapıp üstüne
Kendisi, kendisi,
Kendisi
altına yoğurt
kendisi
birinci olsaydı, evet
koyuyor.
Avrupalı olduğu için
ne diyecekti biliyor musun? Bir dakika. Kendisi birinci olsaydı diyecekti ki evet Buradaki gerçekten jüriler gerçekten lezzetten anlıyor diyecekti ama şimdi yenildi.
Evet, ben jürileri tanımıyordum, şimdi tanıdım.
Edepsiz. Edepsizlik yapıyor. Edepsizlik yapıyor.
Ama ben gerçekten Gülşah'ın tadı tabağına baktım, lezzetliydi. Berk'inkine de baktım, çok lezzetliydi. O malzemeyle elli lirayla elli lirayla alınabilecek malzemeden en iyi yemeği yapmıştı.
Evet Berk, ben senin tabağını çok beğendim.
Ben çok korkuyordum.
Ya bir lahana yaptı be.
Ben çok korkuyordum bana o çıkacak.
yüz elli lirayla çıktın.
Ya mızıkçılık yapmayın.
Hardal aldın ekstra. Sirke aldın. Sonra
Pek şey sarımsak.
Tamam, başka da bir şey almadım.
sarımsak aldın.
Aldım.
Daha ne alacağım? Ben hiçbir şey almadım.
Nasıl tereyağı aldın? Pekmez aldın.
Tereyağım vardı benim.
Hayır, sana yağ vardı, tereyağı aldın.
Arkadaş tereyağım vardı değil mi?
Evet arkadaşlar, bu challenge videomuzun da sonuna geldik.
Şey, parayı verdiğimiz kısmı da gösterirsin.
Daha güzel challenge videolarla karşı Kendinize
Bağırma lan milletin içinde!
Helal olsun be Gülşah. Bir buçuk milyara aldı. Bugün bizi akşam misafir edecek. Onu da ayrı bir video olarak size izleteceğiz.
Evet. Evet, inşallah.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bye.